Çapulcu musun vay vay, eylemci misin vay vay? Çapulcu musun vay vay, eylemci misin vay? Çapulcu musun vay vay, eylemci misin vay vay? Çapulcu musun vay vay, eylemci misin vay? Gaz maskesi ala benziyor.
Gaz maskesi ala benziyor.
Biber gazı bala benziyor.
Biber gazı bala benziyor mu?
Benim tomam bana sıkıyor. Benim tomam bana sıkıyor.
Bulunur bir çare, halk ayaktadır. Taksim yolunda barikattadır.
Çapulcu musun vay vay, eylemci misin vay vay? Çapulcu musun vay vay, eylemci misin vay? Çapulcu musun vay vay, eylemci misin vay vay? Çapulcu musun vay vay, eylemci misin vay? Gaz maskesi biçim biçim.
Gaz maskesi Biçim biçim.
Vay vay. Vay vay. Yürüyorum Taksim için.
Yürüyorum Taksim için.
Vay vay. Üşenme gel hakkın için. Üşenme gel hakkın için.
Bulunur bir
Çare halk ayaktadır.
Taksim
yolunda barikattadır. Çapulcu musun vay vay, eylemci misin vay vay? Çapulcu musun vay vay, eylemci misin vay? Çapulcu musun vay vay, eylemci misin vay vay? Çapulcu musun vay vay, eylemci misin vay? Gaz maskesi çeşit çeşit.
Gaz maskesi Çeşit çeşit.
Vay vay. Vay vay. Gezi parkı senle yaşıt.
Gezi parkı Senle yaşıt.
Vay vay. Vay vay. Vur tencere, çatal kaşık. Vur tencere, çatal kaşık.
Bulunur bir
Çare halk ayaktadır.
Taksim
yolunda barikattadır. Çapulcu musun vay vay, eylemci misin vay vay? Çapulcu musun vay vay, eylemci misin vay? Çapulcu musun vay vay, eylemci misin vay vay? Çapulcu musun vay vay, eylemci misin vay? Vay vay vay. Çapulcu musun vay?
İşte Boğaziçi Caz Korosu.
Çapulcu musun? Çapulcu
Yapacak bir şey yok. Hepimiz çapulcuyuz.
Hepimiz çapulcuyuz.